Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir hastaneyi geziyoruz. Gelin beraber içeriye girelim. Arkadaşlar içerisi daha bir aynık, aydınlıkmış. Arkadaşlar çok değişik bir açıdan çekiyorum. Üzgünüm ama böyle çekmem lazım. Çok üzgünüm. Bu birileri devriliyor. Kaldırıyor doktor. Kendisi devriliyor, bir şeyler oluyor. Heh. Arkadaşlar hemen gelin. Şuradan tanımaya başlayalım. Burada biri var. Hemen şuradaki şeyi şuraya alsın. Ee, adınız neydi? Durun geleyim. Benim adım Yağmur. Senin adın ne? Benim adım boş ver şimdi. Ee, bakayım ama siz hasta yakınına yakın değilsiniz. Yani burada işiniz yok. Bay bay. Yo yo. Ben burada hasta yakını değilim. Ben buraya video çekeceğim. Siz neydiniz? Ben personelim. Teşekkürler personel hanım. Arkadaşlar çok değişik. Arkadaşlarım hemen buraya geçince burada ilaçları görüyorsunuz. Bu rafta tüp, tüp, şurası tüp, burası şişe, burası da küçük haplar. Evet, çok güzel bir yermiş. Burada yine bir e, mutfak alanı var. Burada hastalarımız ve çalışanlar galiba yemekler yiyorlar. Evet, şimdi burada birisi var. Hemen onunla konuşalım. Doktorumuzu çok rahatsız etmeyelim. İstiyorum da şu an konuşurken rahatsız oluyorlardır. Azıcık azıcık. Ee, ne yapalım işte. O kadar değil. Merhabalar. Aa, Ayıp galiba hasta birazcık acıyor canı da ondan au, au diyor, düşüyor falan. Her bir şey oluyor hastaya, bilmiyorum. Bilemem de. Çünkü doktor değil. Merhabalar. Burada bu hastane biraz eski bir hastane. O yüzden yıkılıyor, bir şeyler oluyor habire. Çalışanlar da biraz eski galiba. Ee, merhabalar. Merhabalar. Siz nesiniz bu hastanenin? Ben burada kasadayım. Hmm, tamamdır.
Yani kasiyer hanım diyebiliriz size. Evet evet diyebilirsiniz. Gelelim doktorumuza. Doktor hanımı çok rahatsız etmek istemiyorum demiştim. Ve hala da istemiyorum. Bir dakika, ben bir açıyı ayarlayayım. Evet, açıyı ayarladım. Hastamızdan da oturmasını rica ettim. Heh, oturdu. Evet. Merhabalar. Merhabalar. Siz galiba bu hastanede ki çalışan doktorsunuz. Evet. Bir sorum var. Bu hastane kaç yıllık? Bu hastane tam on yıllık bir hastane ve her yıl tadilatı yapılıyor. Bu yüzden yıllarca kalabilir bu hastane. Wow. Burada sadece üç kişi çalışmanız size yetiyor mu acaba? Evet, bize yetiyor. Ben doktor. Tek başıma yetiyorum ben. Çünkü sadece bir tane şeyimiz var, hastamız var. Ve çoğunun da gelmesini istemiyoruz o bir tane hasta gitmeden. Hmm. O yüzden öyle. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar gelin dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az çalışanlı da var. Çok çalışanlı da var. Burası galiba bir özel hastane. Onu sormadık. Neyse. Arkadaşlar ama özel hastane gibi. E, ne bakıyorsun oradan? Personel hanım. Bir de personelim oradan bakıyor pembiş saçlarıyla. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.